Ramazan Kuzularına iki. yirmi iki Temmuz iki bin on iki Pazar. Yazan Muammer Erkul. Okuyan Ahmet Suiçmez. Sevgili kuzu, sana bugün gül esansını anlatacağım. Ama sen gülden daha güzel olan ve gül esansından daha güzel kokan çok özel bir bilgiyi öğreneceksin. Elbette anlatılanı iyi dinlersen. Gül esansı neredeyse bütün güzel kokuların ana maddesidir. Onun için çok kıymetlidir ve sadece kıymetini bilenlerin elindedir. Gül esansını elde etmek için gül bahçelerindeki güllerin yaprakları toplanmaya başlanır. Fakat binlerce yaprağa bir kilo bile gelmez çiçekleri, gereken ise binlerce kilo gül yaprağıdır. Bunun için toplanır, toplanır, toplanır taze çiçekler. Sonunda kaynayan suyun buharında damıtılır bu yapraklar. Tam dört ton, yani dört bin tane bir kilo gül yaprağından sadece bir kilo gül yağı çıkar. Dikeni bol gülün yaprağı damıtılınca geriye dört binde bir oranında bir gül esansı kalır. dört bin kilo gülde sadece bir kilo öz, yani gül esansı vardır ama yüzlerce kilo sap, çöp ve diken vardır. İşi bilmeyenlerin, daha doğrusu uzmanından öğrenmeyenlerin vakitleri boşa geçebilir. Çok canları yanabilir. Hatta yaralanabilirler. Bazı dini konular da işte bu duruma benzer. Ehlisünnet yolundaki gerçek alimlerin sözlerine bakmayıp, kendi kafasına göre yorum yapan kimseler, bazı konularda çıkmaza girmişlerdir. Kader konusu bunlardan biridir. Şimdi sen benim güzel kuzum. Çok kolay ama gül esansından bile güzel olan aşağıdaki şu bir cümleyi ezberleyeceksin ve bazılarının anlayamadığı bu kader konusunu öğrenmiş, bilmiş olacaksın. Gerçek alimlerin yolunda önemli bir adım atmaya hazır mısın? Öyleyse şunu sakın unutma. Kader emir değil, ilimdir. Yani Allahü Teala insanlara bir şeyi zorla yaptırıyor değildir. Sonsuz ilmi ve kudretiyle bütün olmuş ve olacakları bilmektedir. Fakat olanı biliyor olmak, olması için emretmek demek değildir.
Yani kader emir değil, ilimdir. Yani büyüklerimizden gelen öz bilgiler sanki gül esansının bir damlası gibi güzel ve şifalıdır.